Deniz zamansız bir ilham kaynağıdır. Sonsuz ufuklarıyla özgürlüğü, derin suları ile gücü ve sırlarıyla zarafeti temsil eder. İşte bu ruhu bileğinize taşımanızı sağlayan öne çıkan bazı modeller. Rolex Yachtmaster, denizlerin sofistike lideri. Yatçılık dünyasına adanmış bu model, Rolex'in sportif ve zarif yüzünü temsil eder. 1992'de tanıtılan Yachtmaster hem performans hem de lüksü bir arada sunar. Platinyum ve altın gibi prestijli materyalleriyle denizin zarafetini şıklıkla oluşturur. Çift yönlü döner çerçeve, 100 metreye kadar su geçirmezlik, denizcilik tutkusunu lüks yaşam tarzıyla harmanlamak isteyenlerin vazgeçilmezi. Omega Seamaster, derinliklerin efsanesi. 1948'den beri üretilen Seamaster, su altı maceralarının ve dayanıklılığın simgesi. James Bond'un bileğinde bile gördüğümüz bu ikon sadece şıklık değil, aynı zamanda bir işlevsellik abidesi. Dalgaların ötesine geçenler için derinlikleri fethetmek isteyenlerin tercihi. Panerai Luminor Marina, İtalyan Deniz Kuvvetleri'nin mirası. Panerai, 1930'lardan beri İtalyan Deniz Kuvvetleri'ne özel tasarımlar sunuyor. Luminor Marina ise klasik denizcilik kökenlerini modern bir tasarımla birleştiriyor. Büyük kasası, ikonik köprü koruma mekanizması ve minimalist tarzıyla dikkat çeker. 300 metreye kadar su geçirmezlik, gece görüşü sağlayan fosforlu kadran. Denizcilik tarihine saygı duruşu ve benzersiz bir tasarım arayanlar için ideal. Saatler ve yatlar yalnızca statü sembolleri değil, aynı zamanda yaşamın en özel anlarını kutlama araçlarıdır. Denizin ve zarafetin uyumunu hissedin. Çünkü lüks yaşam detaylarda gizlidir.